Evet, şimdi bu iki önemli hususun ilkine ilişkin, e, yani bu, bu süreç tamamen hukuki bir süreç. Bugüne kadar İsrail'in karşılaştığı siyasi süreçler, siyasi mülahazalar ağırlıklı süreçler, işte İsrail'in Batı dünyasından özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden bugüne kadar gördüğü destek, bunların hepsini bir kenara koyalım.
Hı hı.
İlk defa oldukça teknik, yargısal bir süreç yaşanacak burada. Bu şu açıdan önemli. Uluslararası hukuk bağlamında gerçekleşecek bu gelişmeler şunu ifade ediyor. Uluslararası hukuk devletlerin haklarını ama bir taraftan da sorumluluklarını söyleyen bir hukuk dalı. Bu çerçevede İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan bir uluslararası sözleşme var. Bu sözleşmenin adı Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi. bin dokuz yüz elli bir yılında yürürlüğe girmiş bir sözleşme. Bugün çok sayıda ülkenin taraf olduğu, bu arada İsrail'in de taraf olduğu bir uluslararası sözleşme.
Tam onu soracaktım. İsrail de taraflardan birisi, değil mi?
Taraflardan bir tanesi. Yani yüz altmıştan fazla devletin taraf olduğu bu sözleşme İsrail'de taraf. Ve bu sözleşme iki önemli şey yapıyor. Bir tanesi soykırım ne demek onu tanımlıyor. İkincisi de dokuzuncu maddesinde bu sözleşmeyi ihlal eden bir devlete karşı, ihlal ettiği iddia edilen bir devlete karşı diğer herhangi bir devlet Uluslararası Adalet Divanı'na başvurabiliyor. Böylece aslında karşımızda oldukça yaptırım gücü yüksek bir uluslararası sözleşmeyle karşılaşıyoruz. Şu anlamda yaptırım gücü yüksek, bu sözleşmenin ihlal edilip edilmediğini, yani bir soykırım suçunun işlenip işlenmediğini tamamen yargısal bir incelemeyle söyleyecek bir mahkeme var.
Hı hı.
Ve bu mahkemenin kararı bugüne kadarki İsrail'in karşılaştığı kararlardan farklı olarak siyasi nitelikli kararlar değil, tamamen hukuki nitelikli bir karar olacak. Ve dolayısıyla İsrail bu karardan sonra ben soykırım işlemedim eğer mahkeme böyle bir karar verirse, aslında ben böyle değilim deme şansını büyük oranda yitirecek. Yani buna herkes İsrail'e karşı şunu rahatlıkla söyleyebilecek. Senin soykırım gerçekleştirdiğin hukuki bir incelemeyle, teknik bir incelemeyle ortaya net bir şekilde konulmuştur. Bunun aksini ifade etmek mümkün olmaktan çıkacak. İsrail'in karşılaşacağı en büyük e, sıkıntı kendileri adına bu aslında. Bunun özellikle vurgulanması lazım.
Evet.
İkinci olarak Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail'e karşı Uluslararası Adalet Divanı'na yaptığı başvuru, dediğiniz gibi İsmail Bey, seksen dört sayfa, çok iyi hazırlanmış bir belge.
Hı hı.
Şu anlamda çok iyi hazırlanmış bir belge. Biraz önce siz de o tarihi rakamlardan bahsettiniz.
Evet.
Ne kadar sivil öldürüldü, bunların ne kadarı çocuk, ne kadarı kadın, ne kadarı e, işte ne şekilde öldürüldü, nereler bombalandı, nerelerde öldürüldü. Bunların hepsini çok iyi bir şekilde inceleyip ortaya koymuşlar. Bu şu açıdan önemli. İsrail bugüne kadar bizim bize çok yansımasa da şunu dünya kamuoyuna anlatmaya çalışıyordu kendileri adına, bu propagandanın bir parçası olarak. İşte söylendiği kadar biz sivillere hedef almıyoruz. İşte bu rakamlar Filistinlilerin uydurduğu rakamlar, bu kadar sivil ölmüyor vesaire gibi oldukça komik, oldukça acınası bir propaganda da yürüyordu aslında bir taraftan. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin bu seksen dört sayfalık raporu her şeyden önce ne kadar sivilin ne ne şekilde öldürüldüğünü net bir şekilde ortaya koyuyor. Üstelik İsrail'e karşı ne tür kararlar alınması gerektiğine dair de Uluslararası Adalet Divanı'na çok net talepler iletiyor. Bu açıdan Güney Afrika Cumhuriyeti'nin hazırladığı bu belgenin de bizatihi kendisinin tarihi bir e, belge olduğunu da özellikle vurgulamak lazım.